Meşru haklarımızı kullanarak mahkemeye bu kararı aldırdıysak gene aynı şekilde bu kararın Çalışma Bakanlığı tarafından da uygulanması için, onaylanması için her türlü hakkımızı kullanmaya tekrar devam edeceğiz. Gerekirse Çalışma Bakanlığı bunu uygulamazsa biz yarın gene Çalışma Bakanlığı kapısına dayanıp bu mahkeme kararının uygulanmasını söyleyeceğiz. Bunun dışında bizim burada hastanelerde bizleri tanımayan, Devrimci Sağlık İş Sendikası'nın seçtiği temsilcileri, üyelerini seçtiği temsilcileri tanımayan yöneticilere de bu mahkeme kararı da artık bir ders olsun. Biz zaten burada durduğumuz meşru hakkımızla, fiili haklarımızla zaten kabul ettirdiğimiz temsilcilerimizi mahkeme kararıyla da bir kez daha tescillemiş, bir kez daha temsilcilerimizi onaylamış olduk. Teşekkür edeyim ben size. Şimdi de dünkü, dünkü temsilcilik seçimlerimizle ilgili de şimdi en fazla oyumuzu alan laboratuvarda çalışan Özcan Kurt abimiz. Şimdi o da
Arkadaşlar aynı zamanda yine de e, hakikaten e, gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Eğer e, sizin verdiğiniz şeyleri karşılayabilirsek, desteklerinizi karşılayabilirsek ne mutlu bize. Biz bir şeyin peşinde değiliz. Burada para kazanacağız veya şunun bunun peşinde değiliz. Biz geleceğimize bir şey, kendi imkanlar, kendi haklarımızı, işte çocuklarımızın, torunlarımızın haklarını uğraşmak için elimizden geldiği kadar çalışacağız. Başka yani diyecek bir şey yok. Bir aylık şey, bir iş değil. Şu bir gönül işi. Ama bizimle seçilen arkadaşların şöyle hepsinin böyle ayrılıkla tek tek tanımanızı isterim. Geçen dönemki kadar ya işte ağızdan duyma laflara inanmayalım. Hep onu diyorum. İşte biri bir şey değil arkadaş, ben bile inanasım geliyor. Lütfen o temsilci arkadaşlara soralım. Temsilci arkadaşlardan gereken bilgiyi alalım. Bir şey olduğu zaman hangi arkadaşımızın bir şeyi olursa olsun gelsin, beraber görüşelim, değerlendirelim ama aynı zamanda şu da olmasın. Ya işte geliyor hemen, hemen bunu yapalım olmasın. Arkadaşlar bu hemen olmuyor yani lütfen. Gerçekten hemen işte ondan sonra da diyor ki sendika benim için ne yaptı ki? Ya dur hele bir sakin ol. Bir yapacağız diyorsun. Gideceğiz, görüşeceğiz, geleceğiz diyorsun. Adam yok. Sen gitmesen ben giderim. Ya öyle hemen gitmeyen oluyorsa buyur git. Aynı yine tekrar teşekkür ederim. Bundan sonra Erkan arkadaşımız zaten baştan beri başkan. Bizim kulübümüzün başkanı Erkan arkadaşımız.
Arkadaşlar bu dönem bu dönem hayırlısıyla e, çok zorlu bir sürece girdik. Çok meşakkatli bir yola girdik. E, bu yolculukta hepinizin desteğini bekliyoruz. Bizi lütfen yalnız bırakmayın. Bu dava sadece temsilcilerin davası, sendikanın davası değil, hepimizin ekmek davası. Ekmeğimize ve onurlu mücadelemize sahip çıkalım. Hiç yalnızlaşmayalım. Ee, dünkü çıkan seçim sonuçlarına göre e, sırayla hem oy pusula sırasına göre okuyacağım. E, bu arkadaşlarımız Özcan Kurt, Erkan Emir, Fatime Çimen, Hasan Ulaşır, Hüseyin Oral, Yılmaz Bulut, Serap Çaçan, Serap Çelik, Ali Osman Karademir, Nazmi Kuzu, Mehmet Polat, İsmail Pelit. Herkese başarılar diliyorum bu yolculukta. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Ee, bizi kırmaya çalışıyorlar. Bunlara müsaade etmeyelim. Duyarlı olalım. Duyarlı olalım. Her şeyden önce örneğin bu ayki yazılan mesai saatlerinde hepimizin üçer dörder gün fazla gelmiş mesailiği var. Onlara fedakarlık yapabiliyorsak, üfleyerek püfleyerek yapabiliyorsak, buraya üflemeden püflemeden her gün on iki ile bir arası forum olarak, bakın bu forum e, çok geniş kapsamlı bir şekilde duyuldu ve bize tebrikler geliyor devamlı. Böyle bir şey önderlik, hastaneler bazında önderlik yaptığımız için. Lütfen ümidimizi kırmayalım. Özcan arkadaşımızın dediği gibi hiçbir şey bir günde değişmedi ki biz bir günde değiştirelim. Bunlar zaman içerisinde yapılıyor. Bizi temsilci saydıysanız, bize güvendiyseniz rica ediyorum bizden başkasına gitmeyin. Tutanak mı tutuldu? Savunmasını biz gelmeden yazmayın. Biz gelmeden yazmayın. Bizden habersiz ee, herhangi bir, bir tehdit mi aldınız? Herhangi bir psikolojik baskın var. Bize bildirin. Yani bu on iki kişi herhangi bir biri olabilir. Eğer biz aşamayacağımız sorunlar olduğu zaman e, sendikamızın uzmanları var. Biz de onlardan destek alacağız. Ama bilinçli yapacağız. Bundan sonraki dönem çok, dediğim gibi çok yoğun bir dönem olacak, zorlu bir dönem olacak. Toplu sözleşme iş, yani toplu iş sözleşmesi yolu Allah'ın izniyle açılıyor kademe kademe. İlk aşamasındayız. Sizden desteğinizi bekliyoruz.
Sözü sendikamızın genel sekreteri Gürsel abiye veriyorum.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu mücadeleye sekiz yıl önce başladığımız zaman çok iyi hatırlayın. Bize dediler ki taşeronun sendikası mı olur? Siz zaten hastanenin elemanı değilsiniz dediler. Bizim varlığımızı kabul etmediler arkadaşlar. Ama biz biliyoruz ki bu hastanede biz olmadan çivi çakılmaz. Yani eğer ameliyat yapılıyorsa orada biz varız.
Ne bileyim, bayanlar ayağa.
Diş çekiliyorsa orada biz varız. Kliniklerde biz varız. Yani bu hastanede işin yürümesi için bizim olmamız gerekiyor. Düşünün, bu hastanede temizlik yapılmadığı zaman arkadaşlar insanlar hastalıktan ölür. Demek ki biz gerekliyiz ve sağlık personeli. Bunu arkadaşlar uzun bir süre hepimizin ortak mücadelesiyle Kah Çalışma Bakanlığı'nın kapısında, kah Sağlık Bakanlığı'nın önünde, kah burada C E O'nun kapısının önünde çatır çatır kavga ederek yıllarca beraber omuz omuza verdiğimiz mücadele sonucu elde ettik. Bugün öyle bir yere geldik ki arkadaşlar, bizi görmeyen, bizi duymayan, bizi anlamayan, bizi dışlayan, çünkü çıkarları öyle gerektiriyor. Bizim sırtımızdan birilerine para kazandırmak, bizim sırtımızdan nemalanmak, bizim evimize ekmek götürürken daha ekmek, az ekmek götürmemiz birilerinin ekmeğine yağ sürüyor çünkü. Onun için herkes bizi görmedi, üç maymunu oynadı. Sağır oldu, kör oldu, konuş dilsiz oldu arkadaşlar. Bugün geldiğimiz nokta, o onurlu omuz omuza verdiğimiz nokta bir yerlere kadar geldi arkadaşlar. Artık bizi işte görüyoruz, mahkemelerde bile yok sayamıyorlar. Bugün aldığımız karar çok önemli arkadaşlar. Evet, on yıldır verdiğimiz mücadelenin bir neticesi. Bugün aldığımız karar. Bugün, bugün evet bu, bu devletin kanunları bile elbette diyordu, daha önceden de diyordu. Diyordu ki bunlar sağlık işçisidir, bunlar sendikaldır, bunlar örgütlenme yapmak zorundadır. Bu ülkede sendikal mücadele bir haktır diyordu ama bunu kimse görmüyordu. Bugün bu ülkenin kanunları bile bunu kabul etmek zorunda kaldı. Ha bunu bu ülkenin Çalışma Bakanlığı'nda kabul edecek, bu ülkenin Sağlık Bakanlığı'nda kabul edecek. Neticede bu ülkenin işte burada hastaneyi yöneten C E O'ları da kabul etmek zorunda çünkü biz buradayız. Bu emeğin, bu mücadelenin içerisindeyiz. Bir taraftan Bir taraftan halkımıza en iyi hizmeti yapmayı, yapmaya çalışırken bir taraftan da evimize biraz daha ekmek götürme, çilimizi çocuğumuzu insanca yaşatma mücadelesi veriyoruz arkadaşlar. Bu, bu mücadele onun için çok anlamlı, çok önemli arkadaşlar. Biz sadece bugün yaptığımız şeylerde elbette bu hastanedeki çalışma şartlarının çok daha iyi olması, çok daha insanca çalışmak, insanca yaşamak mücadelesi veriyoruz. Ama arkadaşlar asıl mücadele, verdiğimiz mücadele bizim gelecekte çocuklarımıza bırakacağımız iş şartları. Çünkü eğer bugün bizim kıdem tazminatımızı elimizden alırlarsa, bu ülkeye esnek çalışmayı getirirlerse, işte bölgesel asgari ücreti getirirlerse arkadaşlar biz bizim bugün çalıştığımız şartları bile çocuklarımız bulamayacak, daha kötü şartlarda çalıştıracaklar. Onun için bizim verdiğimiz mücadele sadece bugünün mücadelesi değil, gelecekte çocuklarımızın da mücadelesi. Onlara karşı sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Bugün arkadaşlar hayırlı bir şey oldu diyoruz. Biz zaten biliyorduk ki biz bu hastanenin asli elemanıyız, biz sağlık çalışanıyız. Ama bugün bu ülke, bu ülkenin kanunları da bizim bu hakkımızı teslim etmek zorunda kaldı. Uzunca verdiğimiz bir mücadele sonucu bunu teslim ettirdik. Bu mücadele hepimizin mücadelesi arkadaşlar. Hepinizi geçmişten bugüne kadar bu hakkı elde edinceye kadar vermiş olduğunuz mücadeleden dolayı kutluyorum arkadaşlar. Evet, biz gördük ki bir araya gelirsek, omuz omuza verirsek, omuz omuza ortak çıkarlar çerçevesinde mücadele edersek bu ülkede zor da olsa haklarımızı alıyoruz. Ve alacağız arkadaşlar. Yolun daha başındayız. Özcan arkadaşımızın dediği gibi yolun daha başındayız. Bundan sonraki süreç zorlu bir süreç. Çünkü hukuk mücadelesi, hak mücadelesi bundan sonra verilecek arkadaşlar. Bundan sonra hep söylediğimiz gibi her şeyin bir başı vardır. Mücadelenin başındaydık. İnandık. Kararlı mücadele ettik. Buraya kadar geldik. Bundan sonraki arkadaşlar artık insanca yaşam mücadelesidir. Hani biraz önce arkadaşlarım dedi ya, ne yapılıyor? Arkadaşlar bugün akşamdan sabaha hiçbir şey yapılmıyor Türkiye'de. Düşünün, bugün sadece bizim sağlık işçisini tescillememiz, Yasalara kabul ettirmemiz on yılımızı aldı. on yıl. Dile kolay arkadaşlar. Bundan sonrası artık ekonomik mücadelemizdir. Evet, gelecekte hastanede oturacağız, toplu sözleşme yapacağız. İnsanca yaşayacağımız şartları böyle masanın iki tarafında oturup ve ortak karar vereceğiz. Yani birileri bize işte sana al yedi yüz liraya yeter, yedi yüz yetmiş liraya yeter, bundan idare et. Çalışma Bakanlığı da kalkıyor diyor ya, sekiz yüz lira iyi para diyor. Sormak lazım o adama. Senin telefon paran kaç lira? Senin arabanın yakıt parası kaç lira? Sen kaç liralık evde oturuyorsun? Kaç dolar euro ödüyorsun? Bunları sormak lazım. Bu ülkede biz yaşıyorsak, değer üretiyorsak, emek veriyorsak, güzellikleri biz yaratıyorsak, o güzelliklerden insanca yaşayacak payımızı da almak bizim anamızın ak sütü gibi bizim için helaldir. Hepinizi kutluyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar Erdoğan Bey'in bir konuşması olacak. Mümkünse dağılmadan.
Ha? Çok kısa vaktinizi alacağım ben. Şimdi bizim burada temsilcilik seçimi için kimler aday olacak diye söylediğimizde yirmi tane arkadaşımız burada sizlerin sorunlarıyla ilgilenmeye, burada bir adım daha fazla öne çıkmak için yirmi tane arkadaşımız burada irade gösterdiler ve temsilci olmak için aday oldular. Bu süreç sonunda temsilci olarak seçilen arkadaşlarımız oldu. Temsilci seçilemeyen, yani oylama sonucunda seçilemeyen arkadaşlarımız oldu. Bizim bundan sonra bu aday olan arkadaşlarımızla yapacağımız iş şöyle bir şey olacak. Bütün hastanenin sorunlarını, dertlerini konuştuğumuz, ortaklaşa kararlar aldığımız bir hasta hastane meclisi örgütlenmesi yapacağız. Bütün bu temsilci olan aday arkadaşlarımızla. Ayrıca onun dışında bu yirmi kişilik listeye, yani aday olarak ifade ettiğimiz bu yirmi kişilik listeye aday olmayan işte dahiliye servisinden ya da nefroloji servisinden arkadaşlarımızla katarak bu meclisi, bu hastane meclisini özellikle daha işlevli bir hale getireceğiz. Ve bu hastane meclisi hem Özcan abinin hem Erkan abinin dediği gibi bu önümüzdeki zor süreci atlatmamızda, bu zor sürecin üstesinden gelmemizde kullanacağımız gene ikinci bir araç olacak. Bunun da bilgisini verelim şimdiden. Teşekkür ederiz. Bir şey de Erkan abi söyleyecek herhalde yarın için.
Arkadaşlar yarın için formumuz yok. Pazartesi günü aynı şekil on iki ile bir arası devam ediyoruz. Sizden tek bir ricam var. Geniş katılım olsun rica ediyorum. Üzerimizdeki psikolojik baskıyı biliyoruz. Hepimiz sezinliyoruz. Ama önemli olan burada birlik olmak, beraber olmak. O psikolojik baskıyı tek kişiyle kıramayız. Hep bir kırmamız lazım. Onun için devam. Yola devam arkadaşlar.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Forumun sonlandı. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Katıldığınız
Hepinize teşekkür.